Ben giderek.
Uzak Şehir'in yeni bölümünde çok güçlü ve duygusal sahneler izleyeceğimizi düşünüyorum. Alya'nın bu bölümde vereceği karar, hem kendi hayatını hem de Deniz'in geleceğini doğrudan etkileyecek gibi görünüyor. Bölüm boyunca kalp ile mantık arasında sıkışıp kalan bir Alya izleyeceğiz. Benim tahminime göre Alya, Deniz'i Boran'ın tehlikesinden tamamen uzak tutabilmek için yurt dışına gitmeyi düşünecek. Bu karar bir kaçıştan çok, bir annenin çocuğunu korumak için her şeyi göze alması anlamına geliyor. Valizlerin hazırlanması ve Alya'nın sessizliği, bu gidişin ne kadar zor bir karar olduğunu hissettiriyor. Ancak Alya ne kadar kararlı görünse de içindeki tereddüt, bu yolculuğun onun için hiç kolay olmayacağını gösteriyor. Cihan'ın ise bu gidişten son anda haberdar olacağını düşünüyorum. Alya ve Deniz'in hayatından tamamen çıkma ihtimali, Cihan'ı derinden sarsacak. Bu yüzden onları durdurmak ve Alya'yı gitmemesi için ikna etmek isteyecek. İkili arasında geçecek konuşmaların, dizinin en duygu yüklü sahnelerinden biri olacağını tahmin ediyorum. Cihan'ın sözleriyle değil, bakışlarıyla konuştuğu anlar izleyiciyi fazlasıyla etkileyecek. Alya'nın en büyük çıkmazı ise burada başlayacak. Bir yanda Deniz'in güvenliği ve huzuru, diğer yanda sevdiği adam Cihan. Alya, oğlunu korumak için gitmenin doğru olduğunu bilse de kalbinin Cihan'dan vazgeçmesine izin vermediğini düşünüyorum. Deniz'e sarıldığı sahneler, onun annelik tarafının ne kadar baskın olduğunu gösterirken, Cihan'la olan anları, bu aşktan kopmasının ne kadar zor olduğunu hissettirecek. Yeni bölümde Uzak Şehir'in annelik, fedakarlık ve imkansız gibi görünen bir aşkı çok güçlü bir şekilde işleyeceğini düşünüyorum. Alya'nın vereceği karar, dizideki tüm dengeleri değiştirebilir. Gitmek bir kurtuluş mu olacak, yoksa her şey daha da mı karmaşık hale gelecek, bunu izleyerek göreceğiz. Bence bu bölümde en çok sorulacak soru şu olacak. Alya oğlunu mu seçecek, yoksa kalbinin sesini mi dinleyecek? Bakalım Alya bu ikilemden çıkabilecek mi? Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Yeni bölüm tahminleri ve analizler için bizi takipte kalın.